Her videoya girerken diyorum ki acaba kendime bir giriş falan bulmam lazım mı diye ama sonra diyorum ki neden ne yaptığımı bile bilmezken benzerleri gibi davranmaya eğilim gösteriyorum. Hani abi işte videonun bir girişi olur, bir konusu olur, bir hook'u olur, bilmem nesi olur falan. Saçma bir refleks gibi gelmeye başladı bana. O yüzden hiçbir boku kendimde de bir rutine dönüştüremiyorum zaten aslında. Hani şey var ya, Aykut Elmas'ın bir tane Vine'ı var ya. Havalı gözükmek için bütün sene boyunca yapılan aktivitelere falan gitmeyen iki arkadaşın mezun olduktan sonra bomboş bir hayat geçirdiklerini fark etmeleri. Biraz onun gibi bir hayat yaşayacakmışım gibi hissetmeye başladım. Bilmiyorum, belki de çok fazla asi olmaya çalışmanın şeyi mi bu? Asi mi olmaya çalışıyorum? Hani evet, ben toplumun bilmem ne normallerini kabul etmeyen bir hırboyum. Aa, bu, bu böyle bir refleks var mıdır acaba? Hani şey var ya böyle, bazı insanlar var. Diyorlar ki işte ya bir şey popüler olduğu zaman ben ona çok bakamıyorum ya falan. Ya da sadece popüler olan şeylere odaklanan insanlar var falan böyle. Ne anlatıyorum ben? Başka bir şey anlatacaktım. Bak yemin ederim. Aklımda bir fikir vardı. Pardon. Çok pardon. Aklımda bir fikir vardı. Dedim onu anlatayım. Ondan sonra videoya giriş yapınca başka bir, şu az önce bahsettiğim şey geldi. Hani bir şey yapmak isterken zihnimde, bak şu an daha farklı fikirler geliyor mesela. Başka bir şey anlatacaktım. Sonra buna dönüştü. Ondan sonra dedim ki dur onu başka bir video çekip anlatırım. Bunu konuşayım falan oldu böyle. Sonra dedim ki ha, aslında söyleyeceğim bu kadardı. Bitti. Tekrar o konuya dönsem mi falan. Ondan sonra uzatacak bir yol buldum. Ve uzatacağım şimdi. Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati? Ah.
Her şey için bu kadar uğraşmak zorunda mıyım ben ya? Bir çakmak çakmak bu kadar zor ve bu kadar yorucu olmamalı. Neyse. Şey düşüncesi. Böyle bir şey yaparken, tamam mı? Ee, ha, güzel de olurmuş aslında böyle anlatırsam, evet. Önce ben bir kendi kafamda bir şey yapayım, ondan sonra buraya şey yapacağım. Ee, bir güm güm ses geldi. Bir daha geldi. Yandan kapı kapatmaya çalışıyorlar herhalde. Aga böyle şey düşüncesi var ya. Böyle bir şey yapmak istiyorum, tamam mı? Herhangi bir konu hakkında. Tamam diyorum, dur bunu böyle böyle yapayım falan filan. Kafamda çiziyorum, kurguluyorum. Tamam diyorum, şöyle olur böyle olur, ondan sonra buraya gider buraya gelir falan filan. Ondan sonra bir bakıyorum abi, bir yaptım iki yaptım, ondan sonra başlangıçta o hissettiğim kontrolü ya da kurgusallığı hissedememeye başlıyorum ve bu çok hızlı oluyor. Bu da sanırım aslında bu az önce bu, bu arada bunu bayağıdır düşünüyordum. Ulan e, işte bir video daha çekeyim. İşte konusu kafamda biraz şey gibiydi. Ee, işte bir şeylere başlıyoruz ama bir şeyleri bir noktaya getiremiyoruz. Neden? Çünkü çok fazla idealize ediyoruz. Neden idealize ediyoruz? İşte sosyal medyada sürekli gördüğümüz e, aptal saptal e, kendini başarılı olarak tanımlayan insanların e, başarı tanımlamaları. Bir de başarılı insanların, tırnak içinde başarılı insanların başarılarını anlatan sülük bir tayfa var. Bak işte bu bunu böyle böyle yaptı diye kendisinin hiçbir faydası olmadığı süreçler hakkında konuşmayı kendilerine kariyer edinmiş ee, bir grup var mesela. Bu grupta şey yapıyor. Yapıştırıyor, tamam mı? Bak diyor, şu diyor, şu adam var ya diyor. O diyor ne zorluklar çekti ve böyle böyle yaptı, yine başardı, sen de başarabilirsin. Benim bunu senden duymaya neden ihtiyacım var ki? Yani senin bana başarılı diye azmetti, başardı, çalıştı, çabaladı falan filan diye anlattığın adamla hiçbir alakan yok. Ee, onun oryantasyonu ile ilgili bir kariyerin yok. Ne yaptığını da bilmiyorsun falan. Ama bana başarı satıyorsun. Başarı anlatıyorsun bana. Formül veriyorsun falan böyle.
Böyle yüzüstü uzanınca bir şey oldum herhalde. Midemden gaz baloncukları çıkmaya başladı. Şimdi bu tip dallamalar falan böyle bir araya gelip kendi çıkarları için aptal saptal şeyler sattıkları için, fikirler sattıkları için, etkileşim almak için tabii bunlar hep kişisel çıkarlar. Ee, bir noktada aslında zihnimde de ben bunu kendime de yaptığımı fark ettim. Bir süredir bunu anlatma planım vardı mesela. Şu an kafamın içinde şey düşüncesi var. Anlatabildim mi? Anlatamadım mı? En başta ne demiştim? Konuyu oraya nasıl bağlayacağım falan filan. Çünkü çok güzel olsun istiyorum. Sanki e, çok güzel ne demekse ya da işte evet bak bu iş böyle yapılır, bu iş şöyle yapılır, bu iş yapacaksan böyle böyle yapacaksın falan. Bak ben aslında burada şunu yaptım, sonra bunu yaptım, bu bu oldu, sonra hani sanki her şeyin başından planlanabilirmiş gibi bir hissiyata giriyorum. Her şey en başından açıklanabilirmiş gibi bir hissiyata giriyorum ve bu da dolayısıyla yapmak istediğim şeyi aslında tek tip bir şeye dönüştürüyor. Yani evet ben buradan e, A noktasından B noktasına gideceğim, varacağım. Yapmam gereken şey yürümek. Bunu öyle bir kurguluyorum ki kafada. İşte şu, şu ayakkabıyı giyeceğim, işte şunu yapacağım, şu kıyafetimi alacağım, ineceğim aşağıdan, şurada markete uğrayacağım, onu yapacağım, o sokaktan gireceğim, oradan çıkacağım falan filan. Kafada kurguluyorum, tamam mı? Ve neticede yapmak istediğim şey kafamda kurduğum A noktasından B noktasına giden tek bir yolu, yani tek bir ihtimali temsil etmeye başlıyor. Ondan sonra çıkıyorum mesela, bakıyorum işte ayakkabım ıslanmış. Ya da e, aşağı iniyorum, markete uğrayacağım, market kapalı. Ee, ne bileyim yağmur yağıyor, yürümeyi planlıyordum, biraz koşmam gerekti, biraz ıslandım falan filan. Hayat planlar yaparken başa gelen şeylerden ibaret ya. Her şeyi böyle planlayınca, tamam mı? Planladığın gibi olmayan en ufak zerre sanki benim yapmak istediğim o totaldeki o şeyin tamamını yok ediyormuş gibi. Çünkü ben aslında hani mesela şey olur ya, spora başlayacağım. Okey. Spora başlamayı nasıl düşünüyoruz mesela? Abi işte şu kadar kilo vereceğim. Hedefim bu. Planım bu. İşte haftada şu kadar gideceğim. Burada bu kadar gideceğim diye totalde dönüşmek istediğimiz şeyi, totalde üretmek istediğim şeyi düşünüyorum. Ondan sonra süreç başlayınca Tabii ki direkt istediğim gibi olmuyor. Ondan sonra e, en ufak bir pürüz sanki o benim kafamda kurduğum bütün blokları bambaşka bir şeye dönüştürüyor. Hani satrançta da öyledir ya. İşte ilk hamleyi yaparsın, iki yüz bin farklı senaryo. İkinci hamlede dokuz milyon. Üçüncü hamlede üç yüz milyar. Ondan sonra dıdısı dıdısı gidiyor. Abi işte hani o oradaki metafor da çok hoşuma gidiyor. Yani hayatta bir şeyi yanlış yapmanın sonsuz tane yolu varsa o yanlışlara karşılık yeni bir hareket yapmanın da sonsuz tane yolu vardır diye böyle bir metafor var. Benim de hoşuma gidiyor. İşte aslında bu düşünceye ulaşmak bence bir tık önemli. Yani videoyu çekmek için işte telefonumun şarjı olsun, şunu yapayım, bunu yapayım falan filan. Ondan sonra kaç gündür düşünüyorum, ulan ne videosu çekeceğim, ne yapacağım, ne anlatacağım falan filan. Çok fazla düşün, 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 düşün. İstediğim gibi de olmadı bu arada. Ama istediğim şeyi doğru isteyebildiğimi nereden çıkarıyorum? Kendime karşı nasıl böyle bir özgüvenim olabilir ki? Abi ben işte bu konu hakkında, işte o videoyu çekmek hakkında en doğru konuyu bilirim. En doğru yolu bilirim. En güzel anlatıyı, en bilmem neyi, her şeyi bilirim. O yüzden harika olacak. Sonra başlıyorsun. Telefonun şarjı olmuyor, mikrofonun şarjı olmuyor. Şu tarafa yatmak zor geliyor, böyle oluyor, şöyle oluyor falan. Abi bir noktada kafadaki bütünden kopuyorum. Ve bu hala da oluyor bu arada da. Sonrasında bak bunu bir de işin komik tarafı, hani şu, şu konu bu olduğu zaman hepimiz şunu biliyoruz ama abi boş ver ya, bak yoluna bak, devam et. Yeter ki yap ya. Yeter ki yap. O böyle sana satılmış uçuk beklentilerden kopuk, plansız, programsız, bilmem nesiz falan. Yap takıl. Tamam evet abi bunu söylemek çok kolay da. Bunu uygulamak birazcık zor işte. Bak mesela bunu mesela hayatımın bu noktasında belki uygulayamıyor olabilirim. Ama bir ara uygulayabildiğim bir an, bir pozisyon olmuştu. O da şeydi. İşte bir şirkette çalışıyordum. Bir tane abi vardı. O bana işte böyle oğlum borsadan şunu yap bunu yap falan filan diye anlatıyordu. Ondan sonra ben de ne abi bana ne, ben anlamam o işlerden falan filan yapıyordum. Bir gün bana işte <coughs> zorla bir hesap açtırdı falan. Ben de borsadan bir şeyler alıyorum. Satmıyorum, sadece alıyorum ama.
Ondan sonra ben işte konuşuyoruz, sohbet ediyoruz falan. Anlatıyor bana işte bak şunu alacaksın, bunu al yapacaksın, şu olduğunda satacaksın, bu olduğunda şunları alacaksın falan filan. Abi bir baktım, yani ben bunların hiçbirini takip edemem. Hani böyle buna zaman ayıramam. Çünkü çok sıkıcı geldi bana. Yani ve garantisi de falan da yok yani böyle. Bir de böyle it tepişinin olduğu bir ortamın içinde ben de o itlerle tepişecekmişim gibi hissettim. Ondan sonra dedim ki yok dedim ya ben dedim bunu yapamam dedim. Ondan sonra dedim ki ama yapasım da var. Yap, yapasım da var yani. Ne yapacağım o zaman? O zaman dedim ki olduğum kişi olarak niye yapmıyorum ki? Borsadan bir kim anlamayan, ne yapacağını ne edeceğini hiç bilmeyen bir adam gibi niye yapmıyorum ki bunu? Yani evet borsaya yüz lira para attım. Hadi bakalım borsada nasıl para kazanılır, şu nasıl olur, bu nasıl olur? Bir de şeyim de var. Hiç kimseye güvenmiyorum. Mesela internette gördüğüm hiçbir kaynağa, hiçbir anlatıya, öğretiye falan da güvenmiyorum. Abi öyle olunca da dedim ki birilerine güvenmeyi beklemektense, çünkü kimse şey demeyecek ya, ya dostum biz tavsiye veriyoruz ama ya tutarsa demeyecek ya. Dedim ki o zaman olduğum kişi olarak, yani bu işten hiçbir bok anlamayan bir insan olarak yapayım bunu. Sadece satın alım yapıyordum. Sadece. üç beş tane kağıt. Bazen halka arzlara giriyordum falan böyle. Öyle. Ne aldığımı bile bilmiyorum. Alıyordum. Sadece alıyordum. Düştükçe daha çok alıyordum. Yükselmişse bir tane alıyordum ama sürekli alıyordum. Kendimce de bir şey koymuştum. Kota limit koymuştum. Onun da üstüne de çıkmıyordum. Hobi olarak yapıyordum. Yani sanki her gün girip on dakika oynadığım bir oyunmuş gibi davranıyordum. Bazen düşüyordu, bazen çıkıyordu. Neticede iyi de para kazandım. Hani şöyle oransal olarak iyi. Yani abi beş milyar dolar trilyon değil. otuz, on bin mi, on beş bin mi, yirmi bin mi? Yani toplam, toplam çektiğim para otuz bin civarı falandı. O zaman işte iki üç sene önce. Toplasan atmışımdır. on, on on bir lira, on iki lira para atmışımdır. yüzde iki yüzden bir tık fazla herhalde. Ve gayet de iyi yapmışım aslına bakarsan. Yani kendime bir şeylerin acemisi olma fırsatı tanımıştım mesela. Ve o onu yaparken o benim hayatımda böyle çok üzerine karşı bir beklentimin olduğu bir şey de değildi. Yani işte ben buradan para kazanacağım da işte şunu şöyle yapacağım, böyle yapacağım da değildi.
Ama yaptım. Şimdi konu video çekmek falan olunca neden zihnimde aslında bana ait olmayan kriterlere uyuyorum? Uymaya çalışıyorum. Ya da evet bir şeyleri yapmaya devam ederken bak şöyle yapayım, böyle olsun, böyle yapayım, böyle olsun. Mesela ilk defa video kapağı dizaynı yaptım. Diyorum ki ulan onu da şey yapayım, hani böyle bir tane G P T'ye bir tane fotoğraf yaptırdım. Lak lak yazıyor böyle. Bir de Gaffur'un böyle şeyi var ya, koltukta uzandığı bir fotoğrafı var. Onu oradan keseceğim, onun üstüne yapıştıracağım. Onu da kapak fotoğrafı yapacağım falan. Duruyor. Hala yapacağım mesela. Bunu bugün yapacağım onu bu arada. Bugün yapacağım. Yarın izinliyim. Bugün yapacağım onu. Ve evet, yani aslında bence mesele birazcık da bu olabilir. Beklentilerimi düşürmem lazım. Ne kadar böyle sözlü olarak ya işte ben bundan şunu beklemiyorum, bunu beklemiyorum desem de içten içe bunu bekliyor da olabilirim. Beklemiyor olsam çünkü borsada olduğu gibi olurdu. Ha, hiçbir şey umurumda olmazdı. Kafama göre takılırdım. Şu an mesela çoğu zaman video çekmem gerektiğini kendime hatırlatmıyorum bile. Aklıma da gelmiyor. Bir tane dost, bir tane arkadaş yazmış. Neredesin ya, beş gündür seni bekliyorum diye video koymayınca. Sen inanılmaz hoşuma gitti. Yani onu görünce mesela kendime şunu hatırlatabiliyorum. E oğlum ne istiyorsun işte? Hani ne, ne istiyorsun yani? Ne olsun istiyorsun bak. Demek ki para mı kazanmayı istiyorum? Demek ki ne kadar öyle olmadığını söylesem de şan, şöhret, tanınırlık, bilinir, bilinirlik, onaylanmak için falan mı yapıyorum bunu? Yok. Öyle olmaması gerekiyor. Öyle olmuyorsa, eğer öyle değilse bir de diğer yandan da şeyim ya. Şu an böyle çok kafamın karışık olduğu da bir dönemden geçiyorum mesela. Kendi üzerime mi çok geliyorum? Onu da düşünüyorum. Hani bir şey böyleyse böyledir, böyleyse böyledir mi? Ya da belki çok daha farklı bir spektrum vardır. Yani öyle aslında. Bir şeyleri yapmak ve yapmamak arasında kalmayı aştıktan sonra, yapmaya başladıktan sonra ee, mesele devam etmektir. Ve devam ederken de kendime diyorum ki benim istikrarım da belki asenkrondur. Yani sonuçta ilk video yüklemeye başladığımdan beri ne kadar zaman geçti hatırlamıyorum. Bayağı geçti ama. Ve İlk başlarda her gün yüklüyordum. Ondan sonra işte iki günde bir yükleyeyim dedim. Üç günde bir yükleyeyim oldu. Şöyle oldu, böyle oldu. Sonra uzun bir süre yüklemedim. dokuz ay falan yüklemedim. dokuz on ay. Ondan sonra tekrar yüklemeye başladım. Ondan sonra başka şeyler yapmaya başladım falan. Şimdi mesela böyle ara ara yüklüyorum. İşte tam olarak bu nokta kafamı karıştırıyor. Ya kendime haksızlık ediyorsam? Yani, e, her gün video yüklememek niye benim moralimi bozuyor? Ya da her gün video yüklemiyor olduğum zaman evet ben bu işi eksik yapıyorum diye niye düşünüyorum abi? Hangi yavşak koydu bunu benim zihnimin içine? Evet. Her şeyin bir zamanı vardır da demeyeceğim. Bir şey, bir şeyler olur ve biter. Arkada görünen benim ha, ayağımmışım. Götüm gözüküyor zannettim. Bir şeyler olur ve biter. Sadece oluyor olmaya devam eden şeyleri oldu mu olmadı mı diye sormayı bırakmak lazım sanırım. Şimdi bu videoyu bitireceğim. Ondan sonra bugün çekmeye niyetlendiğim asıl videoyu çekmeye başlayacağım. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hadi Allah rahatlık versin.